Atlantis'i bulduk ekip ama Bat ve Minikonları kurtarmak kolay olmayabilir.
Şehir.
Her şey olabilir. Hazırlıklı olun.
Anlaşıldı.
Aa, hayır. Energonlarım azaldı. Hı? Gemi çakılacağız.
Beceriksizliğin yüzünden zaten çakıldık.
Ama en azından tek parça halinde indik. Öyle değil mi?
Görünüşe göre şimdi git bize energon bul. Ne? Saldırıya uğradık. Bizi buradan çıkar.
Her şeyi çalıştırmak birkaç dakikamı alacak.
Ha?
Otobotlar burada. Tünelden nasıl geçtiler?
Hala savaşamayacak kadar güçsüzüm. Sideways, git ve onlardan kurtul.
Anlaşıldı kaptan. Buna inanamıyorum. Bunu ben mi yapacağım yani? Oh. Otobotlara göstereceğim. Oh. Hayır.
Aha. Hey Joel.
Bak, sen iyi misin?
Bu nerede olduğumuza bağlı tabii ki.
Sanırım gemi indi.
Nereye indi?
Belki Gigantion'dayızdır.
Ha?
Ha?
Her neredeysek yalnız değiliz.
Neden onları ateş ediyoruz? İçeride kimse yok gibi görünüyor.
Pekala Cyrus, işte gidiyoruz. Ne? Hey, buraya gel. Bana saygısızlık mı ediyorsun? Hı? Burada benim dediklerim olacak, anladın mı?
Aa, o çok değişmişe benziyor. Küçük deyip ondan kurtulalım mı?
Evet, hadi.
Bir de birleşmemizin işe yaramayacağını düşünüyordun.
Çok fazla işe yaradığını kabul etmem gerekiyor. Sonic Kanat modu. Oyunlarına zamanımız yok Sideways.
Ben de oynamak istemiyorum.
Evet, onlar Sideways'i oyalıyorlar.
Evet, gidip Bud'ı bulalım.
Tamam.
Ses sanırım tavandan geliyor. Havalandırma sisteminden. Aa, koşun! Sanırım atık metallerden biri.
Ama burada ne işi var?
Merhaba kardeşim.
Bu, bu, bu Kobe. Kobe geldi.
Üzgünüm kardeşim. Seni korkutmayı istememiştim.
Kobe geldi.
<laughs> Elbette geldim. Biz bir aileyiz değil mi?
Beni kurtaracağını biliyordum ama bu kadar havalı olacağını düşünememiştim doğrusu.
Ha? Havalı olmadığını mı düşünüyorsun?
O kadarını beklemiyordum yani.
Bu adam sinirlerimi bozmaya başladı. Onu oyundan çıkarma vakti.
Hı?
İşin bitti.
Her zamanki gibi. Güvenebileceğim tek kişi benim.
Evet. Durum nedir?
Starscream'den eser yok ama bakın kimler geldi. Daha doğrusu Kobe kimleri getirdi.
Teşekkür ederim çocuklar.
Rica ederiz ama günü kurtaran kişi Kobe.
Çok güzel Kobe.
<laughs>
Sizi bölmek istemem ama gürleme sesleri duyuyorum.
Merak etme Red Alert. Gemi uçamayacak kadar çok hasar görmüş.
Sanırım Starscream uçmaya çalışmıyor. Silahları kullanabilmek için ana motoru kullanıyor olabilir. Starscream bize büyük bir saldırı düzenlemeye hazırlanıyor.
Herkesin burayı derhal boşaltması gerekiyor.
Buna gerek yok. Siz güvenli bir yere gidin. Ben onunla ilgilenirim. Bu şehri inşa etmek için çok uğraştım. Ve onun şehre zarar vermesine asla izin vermem.
Aa, inanılmaz.
Sıkı durun. Şimdi. Hadi, yoksa ayaklarınız ıslanacak.
Tamam, onu duydunuz. Hadi gidelim.
Şimdi arkama yaslanıp havai fişekleri izleyeceğim. Hoşça kalın otobotlar. Ha? Neden hareket etmiyor?
Bu inanılmaz. Ne kadar çok beton var.
Ama nereden geliyor?
Velocitron'daki yol yapımı makinelerine benziyor.
Kaya gibi sert ve ışık kadar hızlı. Starscream bundan nasıl kurtulacak acaba? Bu kadar yeter. Uh! Bir görevi daha yerine getirdik dostum.
Bu da ne?
Bak, aramıza dönmen çok güzel.
Hey, teşekkür ederim Büyük Bot.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederiz Optimus Prime.
Ee, en sevdiğim abim.
Ne?
Kobe, biraz ciddi ol. Bana,
Bana da, da dev bir robot yapacak mısın?
<laughs> Bir tane yetecek kadar malzemem vardı.
Otobotlar bunlardan yüzlercesini havaya uçurdu.
Sadece bir tane. Hadi Kobe.
<laughs> Çok üzgünüm.
Bunu sen mi yaptın Scattershot?
İyi bir fikir olduğunu düşünmüştüm. Ama her şeyi yapan Kobe'ydi. Ben sadece kablolama işlemine biraz yardım ettim o kadar.
Bunu izleyin. İşte başlıyorum.
Güzel.
Bence de.
Verileri ve hareket sistemlerini değiştirmedik Optimus. Ama bütün silah sistemlerini kaldırdık. Bu şeyler bazen tehlikeli olabiliyor.
Tamam. Güvenlik önemli. Ama bir şey daha var.
Ha? Ha?
Bunu yaptığın zaman transformasyon diye bağır, tamam mı? Öylesi daha gerçekçi olur. <laughs>
<laughs> Tamam, şimdi anladım.
Ve bir şey daha var. Karışıklığı önlemek için.
Vay canına, bir sembol.
Hangi ekipten olduğunu herkesin görmesini istiyorum. Otobotların arasına hoş geldin Kobe.
Teşekkür ederim.
Vay canına abim.
Oh, bak.
Ha?
Al bunu dene. Annem harika kurabiyeler yaptı.
Kurabiye mi? Aa evet. Harika. Bu...
Keşke biraz süt getirseydik.
Ya da bir inek kaçırsaydık.
Keyfinizi kaçırmak istemem. Ama gerçekten çok işimiz var.
Kobe'nin bulduğu veri bankasında çok veri var. Siber gezegen anahtarının bulunduğu temel katmana giden en az dört yol var. Hangisinin en iyi yol olduğunu bilemiyoruz.
O zaman bir tanesini seçip bizi nereye götürdüğünü göreceğiz. Bir yerden başlamalıyız.
Ya yanlış yolu seçersek ve Galvatron bizden önce giderse?
Ah, evet.
Başka şansımız yok. Tehlikeli olmasına rağmen gruplara ayrılmalıyız. Birbirimizle devamlı iletişim halinde olalım. Galvatron bize saldırabilir.
Ama Galvatron bize saldırırsa...
Başka türlü oraya zamanında ulaşamayız. Ciddi sorunlarla karşılaşma ihtimalini göz önünde bulundurarak gemide bir grubun bulunması gerekiyor. Jetfire.
Evet efendim.
Ekipleri topla.
Tamam komutan.
Enerjimi toplamalıyım. Kara deliği uzak tutmaya devam etmeliyim. Bu korkunç delik sayısız gezegeni yok edebilir. Ve otobotlar dördüncü siber gezegen anahtarıyla dönene kadar onu durdurmalıyım. Evrenin geleceği onların elinde.
Zamanlaman gerçekten harika Soundwave. O kadarını söyleyebilirim. Eğer zamanında gelmeseydin paramparça olurdun.
Biz böyle çalışırız, yoksa bizim ilkelerimizi unuttun mu?
Soundwave?
Ciddiyim Sideways. Buraya neden geldiğimizi unutma.
Hayır, unutmayacağım.
Pekala, elimizdeki verilere göre bu yol çok temiz. O yüzden fazla sorun çıkmaz. Dördüncü yol biraz daha zordu. O ekibin biraz daha güçlü olması gerekiyor. Gruplar şu şekilde olacak. Birinci araştırma grubu Wing Saber, Override ve Lori. İkinci araştırma grubu Leo Breaker, Snarl ve ben. Üçüncü ekip Cybertron Koruma Gücü, Scattershot, Hotshot ve Red Alert. Dördüncü araştırma ekibi Metroplex, Optimus ve Vector Prime. Bud ve Miniconlar da onlarla gidecek. Gemide kalan ekip Quick Mix, Awake, Landmine ve Kobe. Onlar burada kalacaklar.
Otobot ekipleri, yola çıkın!
Hemen gidiyoruz.
İkinci ekip hemen yola çıkıyor.
İkinci ekip gidiyor.
Dördüncü ekip yola çıkıyor.
Dördüncü ekip geliyor.
Bad ekibine ne dersiniz?
Yeni ekibi hazırda bekliyor.
Bol şanslar çocuklar. Dikkatli olun.
Optimus Prime sadece şanslı günündeydi.
Muhtemelen bütün gücünü henüz toplayamamışsındır. Bu çok normal. Ben yeniden doğduğumda aynı şeyi hissetmiştim.
Yapabileceğimiz bir şey varsa sen yeter ki iste patron. Anahtarı bulun.
Tamam, anahtarı bulacağım.
Bu iş olmuş bil. Hadi.
Biz anahtarı buluruz.
Sana anahtarı bulacağım.
Çok hırslı oldukları kesin.
<laughs> Soytarılar.
O palyaçolar kendi tekerleklerini bile bulamazlar. Büyük patron anahtarı istiyorsa onu bulup ona getireceğim.
Oraya tek gidiş yolu bu mu Bat? Bundan emin misin?
Küçük böceklere dönüşmediğiniz sürece ben ve Jolt'a güvenmeniz gerekiyor.
<laughs> Küçük çocuk komikmiş.
Patlayıcıyı yerleştirdim.
Tamam. Evet pekala Optimus, şimdi biz hazırız.
Tamam Bat. Sen ve Jolt dikkatli olun.
Tamam patron. Patlamaya hazır olun.
Pekala, böceğe dönüşmedik ama girebildik. Ah, burayı bu kadar dağınık ve pis şekilde nasıl bırakırlar?
<laughs> Hey, e, burayı kapatan siz değil miydiniz?
<laughs> Sanırım bu konuda haklısın. <laughs> Ama artık kapalı değil. Tamam Jolt, harita verilerine bir daha bakalım.
Tamam Optimus. İşte burada bizim pozisyonumuzu görüyorsunuz. Eskişehir'le aramızda bir tane kilitli oda kalmış.
Tamam. O zaman gitsek iyi olacak.
Harika. Siber gezegen anahtarı, biz geliyoruz.
Demek bir haritaları var.
Anahtarın haritası.
Sanırım kilit bu.
Evet, bence de.
Aa.
Ne kadar büyük.
Ha, bu sadece bir kapı. Sizin geldiğiniz yerde kapı yok mu?
Ay canına, harika. <laughs> Bu inanılmaz.
Bunu anlamıyorum. Hala yer altında mıyız?
Bu nasıl olabilir? Gökyüzünü görebiliyorum.
Sence öyle mi?
Bu gökyüzü değil, bu tavan. Tavanda neredeyse iki yüz elli bin görüntü var.
Gerçekten bu gerçekçi bir illüzyon.
Daha önce böyle projeksiyonlar gördüm Optimus ama bu kadar geniş bir alanda görmemiştim.
Anladım. Ama tur atmaya zamanımız yok. Jolt?
Tamam, ben haritayı... Aa!
Jolt!
Bu kimdi?
Korkunç ikili geldi.
Felaketin efendileri.
Kötülerin kötüleri.
Onun habercileri.
Velocitron'un kötüleri.
Kötüleri.
Biz şapşal değiliz.
Ben Kral Zone ve bu da partnerim.
Ransack. Girişi beğendiniz mi?
Çok kötüydü. Eğer dayak yemek istiyorsanız bu isteğinizi yerine getiririm.
Biraz daha hızlı olmalıydı.
Olamaz. Geri tepki. Yakala bakalım.
Yakaladım, daha hızlı.
Biraz yavaş olun çocuklar. Bu atışlara daha fazla katlanamayacağım. Anlıyor musunuz beni?
Yine yakaladım.
Buna bir son versek iyi olacak.
Evet.
<laughs> Hiçbir şey yapamazlar.
Ha? Jolt yüzünden ateş edemediğimizi biliyorlar.
Ne kadar korkaksınız.
Ha?
Da.
Ha! Sizi yakalayacağım.
Onları nasıl durdurabiliriz? Aa, hayır. Kobe, beni duyabiliyor musun?
Nereye gidiyorsun Kobe? Sana yardım edelim ister misin?
Ha, yakında öğreneceksiniz. Her şeyi bana bırakın. O soytarılarla ben ilgilenirim. Hiç sorun değil.
Benim yapabileceğim bir şey yok mu yani?
Ben Rensek ve Crumplezone'la ilgilenirim. Siz daha büyük sorunlarla ilgilenin.
Tamam Kobe ama lütfen dikkatli ol.
Olacağım.
Ne kadar inatçı bir delikanlısın Kobe. Çok da cesursun.
<laughs> Teşekkür ederim Quixmix. Hemen dönerim. Ben size eğlenceli işler yapmayın sakın.
Umarım sorun yaşamaz.
<laughs> Sıkıldın mı?
Hayır.
Ben de.
Gökyüzü parçalandı.
Hayır.
Dayan Jolt. Seni kurtarmaya geliyorum.
Bizden daha beceriklisini gördünüz mü?
Bizi duyamıyorsanız daha yüksek sesle söyleyelim. Çok yaklaşmıştınız.
Tamam siz ikiniz. Minikonu bırakın.
Ne? Bunu kim söyledi?
Siz ikiniz bana en kötü kabusumuz diyebilirsiniz.
Gel Vetron.
Hayır şapşallar. Ben dünyadan Kobe Hanson.
Kobe.
Benim abim.
Çocuk robota mı dönüştü?
Evet, atık metale benziyor. O şeylerden nefret ediyorum.
Bence çocuk içinde.
Ha? Sahi mi?
Belki sizi artık hurdaya dönüştürebilirim.
Soytarılar.
Kobe Bot transformasyon. Yeah!
Bu harikaydı Kobe. Kesinlikle.
Aa! Şimdi bunu alın bakalım.
O da ne?
Bilmiyorum.
Ha?
Ha? Ha? <laughs> Bu kadar mı? Kobe güçsüzün teki.
Hey, hareket edemiyorum.
Hareket edemiyorum.
Tamam Optimus.
Kobe, onlara ne attın?
Sadece birazcık beton. O ikisi hiçbir yere gidemeyecek artık.
<laughs> Güzel.
Kaç Rensek, kaç!
Hareket edemiyorum.
Sanırım arkadaşım elinizde.
Arkadaşın mı? Bilmiyorum.
Ha, Optimus, seni gördüğüme sevindim. Ha!
Ol.
Aa, elimden kaydı.
Arkadaşını kurtarsan iyi olur.
Ha!
Hey, bakın ne yakaladım. Buralarda daha sık balık tutmalıyım.
Ha, tatile ihtiyacım var.
Pekala. Şimdi sizinle ne yapsak acaba? Optimus, onlara iyi bir ders ver. Hmm, sanırım haklısın. Hazır mısınız? Umarım bunun bir şaka olduğunu düşünmüyorsunuzdur.
Hayır efendim.
Adil davranmaya çalışacağım. Ama bu sizin canınızı bundan daha çok acıtacak.
Neden öyle oldu Rensek?
Kaderimiz bu dostum. Üstümüzden geçti.
Bu harikaydı. Oo, evet.
Umarım gelmiş olmamızın bir sakıncası yoktur Kobe. Biz de gelmek istedik.
Eğlenceyi kaçırmak istemedim.
Harikaydı. Senin gibi otobotlara ihtiyacım var.
Ha?
Kobe hadi çalışmaya başla. Bana da bir transformer yapman gerekiyor. Hadi sana yardım da ederim. Birlikte yaparız.
Bak yapma. Sana bir tane yaparsam Lori'ye de yapmam gerekecek.
Tamam ama önce benimkini yap. Anlaştık mı?
Bu isteğini iyice düşündün mü Optimus?
Öyle sanıyordum.
Ha, lütfen bak, daha ehliyetim bile yok.
Ama başka bir evrendeyiz. Dünya kuralları geçerli değil. Hadi lütfen.
<laughs>